Baba yapma baba.
Aa baba. Aa.
Geçin lan şöyle, geçin geçin.
Ah.
Pireler uçuşuyor ha. Demek bende pireler uçuşuyor ha.
Ay, ay.
Baba yapma ya.
Yok yok yok.
Ya.
Ben, ben biliyorum yapacağımı. Ben biliyorum yapacağımı. Ben biliyorum. Gel lan buraya. Gel buraya. Aa. Ha. Ben biliyorum yapacağımı. Vereceğim ikisini de askeri liseye. Bak orada nasıl uslanıyorlar. Sizin, sizin hakkınıza T S K gelir.
Hüsnücüğüm, alt tarafı bir parti yapmışlar. Hem onlar da kullanmamış arabayı. Ne olur arkadaşlarıyla azıcık eğlenseler.
Oh.
Ne olur.
Ya Suat, ekip minibüsü o ya. Biz operasyona gidiyoruz o araçla ya. Devletin arabası o, devletin. Bir müfettiş duysa, bir emniyet müdürünü falan kulağına çalınsa ne olur biliyor musun? <laughs> Mesleğim biter benim ya. Mesleğim biter ya.
Ay yapma, yapma Hüsnücüğüm
<laughs>
Nankörler.
ya. Hay sizi.
İnsan demez mi? Nazike teyzemi de çağıralım. O da sıkılmıştır dört duvar arasında. Gelsin havalansın acık diye. Hiç beklemez.
Hah, bakma Heidelberg.
Bir sen eksiktin.
Bakma, bakma.
Boş boş konuşuyorsun işte Nazike Hanım. Ne boş boş konuşuyorsun? Ne diyeyim ki ben ya? Boş boş konuşuyorsun işte.
Hüsnü, Allah korusun cinnet getirmezsin değil mi hayatım? Ben şu silahı alayım da daha olmazsa.
Dokunma Suat, dokunma, dokunma bana.
Aa!
Hiçbir şeye dokunma. Çek ellerini, çekil.
Tamam, tamam.
Az bekleyin oğlum, az bekleyin. Şunun şurasının nalları dikmeye ne kaldı? Beş altı yıl ya var ya yok. Ya yok yani.
Oğlum ağlama.
Allah korusun baba ya.
Allah korusun, Allah korusun.
Al, al. Al, al, ben aldım ya.
Ne biçim konuşuyorsun baba, öyle şey olur mu?
Tamam tamam abartmayın, tamam tamam abartmayın.
Vallahi baba istediğin kadar bağır çağır ama ben yaptığımın arkasındayım yani.
Abartmayın. Ah. Oğlum sus. Ah.
Sus, sus.
Oğlum delirdin mi, sus.
Ulan ben senin.
Aa baba.
Bütün okul bizi konuşuyor baba.
Ulan ben senin var ya.
On numara karizmamız oldu sayende. Yaşasın Türk polisi.
Aa, yapma.
Ulan ben senin.
Aa baba. Aa baba.
Gel lan buraya gel.
Tamam.
Aa.
Gel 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 gel.
Ay Hüsnücüğüm böyle
Aa baba.
Ah.
olmaz. Bak uzmanlar ne dedi?
Ah.
Bak.
Karizmaymış. Ben...
Çocukla fiziksel yakınlık kuracaksın. Okşayarak rehabilite edeceksin. Okşa çocukları. Yok oğlum yok.
Karizmaymış, ben göstereceğim sana karizmayı yarın.
Baba,
Aa baba.
Girin içeri, yatın zıbarın.
Hadi abi koş koş.
Hadi.
Aa baba.
Sabah sabah erkenden kalkacaksınız lan. Ceza günü yarın. Ceza günü yarın.
Tamam Hüsnücüğüm tamam.
Ah. Ah.
Tamam sakin ol.
Ah.
Tansiyonun mu yükseldi yoksa?
Ah.
Alayım mı komşudan tansiyon aletini he?
Ah. Ah. Bir tansiyon aleti alamadın şöyle Suat.
Kurban olayım.
Hep komşudan hep komşudan anasını satayım.
Alırız şu paradan. Şu paradan alalım bir tansiyon.
Bırak!
Ay, ay, ay Hüsnücüğüm kurban olayım yapma.
Bırak lan! Ah. Ah, bırak! Bırak seni, ben doyamıyorum ya.
Ay, ay, babacığım dur babacığım.
Doyamıyorum bunları dövmeye, doyamıyorum.
Tansiyonu yükselecek.
Rezil oldum be. Merkeze kepaze oldum resmen. Ben nasıl bakacağım Rıza babanın yüzüne?
Ya baba çok özür dilerim ya. Hep o salak Berke'nin yüzünden.
Ha, siz sütten çıkmış ak kaşıksınız çünkü. Ne partisi lan bu böyle? Kaliforniyalı mısınız lan siz?
Zaten bütün gün okuldasınız, gece sürtmeseniz olmuyor mu?
Baba affedersin ya. Metin'le Tekin'in aklına uydum işte, ne yapayım?
Oğlum, bu neden başkasına atıyorsun sürekli? Ben seni bilmiyor muyum? Ha? Bilmiyor muyum ben seni?
Bir de iyi yanından bak baba. Polis oğluyuz diye nasıl hava attık var ya. Herkes apıştı kaldı.
Oğlum, hangi polisin oğlu resmi ekip arabasını kaçırıyor bana bir göstersene.
Of baba ya. Özür diliyorum işte, daha ne yapayım?
Ben, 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 ben biliyorum yarın ne yapacağımı biliyorum. Yarın görürsün sen. Cezanın kralı yarını. <laughs>